Bugün şöyle değişik bir yerdeyiz. Güzel boy bir girida. Çok güzel bir girida aldık. Aha. Geldi. Oo. Burası benim için aslında balık olsa harika bir mera olabilir. Çünkü şimdi bugün dümen sistemini değiştireceğiz. Dümen sistemini soran çok oluyor. Bu motosiklet fren teli kullandık biz. Geçen sefer ben bunu ilk aldığımda motosiklet fren teli aldım. Ama krom telin daha az, daha uzun süre dayandığını söyleyenler var. Hani sizin tercihiniz. Ben bunu geçenlerde girdiğimde dümen teli koptu denizde. Şimdi bunun değişimini yapacağız. Size de göstereceğiz nasıl yapıldığını. Şimdi bu sistem direkt içinden geliyor ve şuralardan çıkarak şuralardan kontrol mekanizmasını sağlıyor. İçinden geliyor bu borular. Şöyle şuradan gelerek şurada bir kablo görüyorsunuz. Burayı bu şekilde söküyoruz. Altını tutman lazım önce baba.
Altın.
Altı da döner. Şunu önce bir sök, ondan sonra.
Ha, doğru. Doğru.
Önce tamamen bunu oradan çıkartıyoruz. Takacağımız tel bu. Nasıl takacağımızı göstereceğim birazdan. Şu yuvarlak kısmı şurasının içine gelecek. Dümen sisteminin içine gelecek. Şu kısım arkaya denk gelecek. Şu sivri kısım. Ha, iyi oldu. Şimdi söktük onu. Üst kapağı bu şekilde açıldığında içeride böyle bir şey göreceksiniz. Şimdi şu çıkabiliyor. Bunu çıkarmayın. Bu denizin içerisinde daha az oynamasını sağlıyor şeyin, dümen kolunun. Bayağı bir paslanmış. İçerisi pas yaptığı için üstü bile mi siliyorsun?
Hı.
Temizliyoruz şöyle bir pasını falan, lekelerini. Aslında onu gevşetmene gerek yoktu. Sadece şunları kes yeter. Kesebilir misin şunları? Heh. Tamam. Oo. Çürümüş değil mi iyice? O kıl kadar bir şey tutuyormuş zaten orayı. Gitmiş zaten o.
Teli zaten içinden çekince direkt çıkıyor. Ön tarafla bağlantılı olduğu için şu an hiçbir bağ kalmadı.
Şunu da kalsın, onun ucundaki şeyleri alacağız.
Tamam. Şimdi yeni aldığımız teli. Sizde bu arada şurada metal bir şey olacak. Onu çıkartıp atacaksınız. Yeni takacağınız zaman o bir daha kullanılamıyor zaten. Şu yuvarlak kısım şöyle şurada takılı kalmış oluyor. Dışarı çıkamıyor. O yüzden motosiklet fren teli almak biraz daha avantajlı oluyor. Lehimletmek için uğraşmıyorsunuz en azından. İki tane ihtiyacımız var. Bir tanesini de diğer ters tarafa takacağız. Evet, ikisi şöyle karşı karşıya bakacak. Kenarlarından da şu şekilde
Sen o yağı getirdin mi?
yağ getirdim.
Ha, ver o zaman o yağı bir.
Tamam. Evet, bir de şöyle Würth'ün HHS 2000 diye bir sıvı gres yağı var. Bunu direkt boruların içerisine sıkıyoruz. Şu gördüğünüz beyaz boruların içerisine. Bu taraftan ve bu taraftan. Bu sayede içerisinde daha böyle akışkan bir yapıda oluyor. Tel daha rahat gidip geliyor sağa sola. Dümeni daha rahat kontrol ediyorsunuz. İyice böyle bol bol. Orada bir tane balık geldi galiba. Kefal. Kefal değil mi abi?
Levrek mi?
Kefal. Bayağı da güzel kefal. Ne yapacaksın? Levreye mi atacaksın yoksa yiyor musun direkt?
Sağ taraf oradan giriyor. Sol tarafı da diğer tarafından geçireceğiz. Şurada içeride bir delik var. Oradan şuranın dışarısına çıkacak.
Evet.
Tamam. Şimdi bunu buraya taktıktan sonra burayla birleştirdikten sonra da bir balansını ayarlayacağız. İşte sağ taraf, sol taraf ne kadar gerili falan ona bir bakacağız. Onları da çekeceğim. Şimdi dümen tarafıyla, dümen koluyla işimiz bitti. O yüzden kapatıyoruz. Şimdi dümen tamam. Tellerimiz taptaze, hep yeni. Şuralarını sıkıştırdık. Bu arada şurayı çok sıkarsanız, şunu çok sıktığınızda bunu çevirmeniz zorlaşıyor. Bakın şu an mesela çok sıkılı. Ya kalsın şimdilik, sorun yok.
Dur, dur.
Sonra düzeltiriz onları. Hafif gevşetirseniz daha rahat dönüyor. Hani onda da bilginiz olsun. Ne çok gevşek ne çok sıkı. Çok gevşek bırakırsanız da hafif böyle akıntılı dalgalı havalarda dalga dümene çok vurduğu için kendi kendine döndürme yapıyor yani. Şu dümen kendi kendine sağa sola dönebiliyor. O yüzden iyi yani.
İyi mi bu şu anda?
Onu sonra da bakarız. İyi şu anda iyi. İyi. Şu an güzel.
Ama alttan yani ikisi bir döndüğü için gevşemiyor.
Ya fark etmez. O ara ara Zaten o kullandıkça gevşiyor.
Yani iyi mi şu an?
Ben sürekli sıkıyorum onu.
Hı.
Geri geri gittiğim için ben genelde balık tutarken geri geri onun dengesini bozuyor, gevşetiyor orayı.
Şimdi.
Şu anda şu taraftan ittiriyoruz teli. Şuradan çıkacak. Evet bakın buradan geldi. Geçen sefer yaptığımızda hatta bunu ters yapmışız. Sağa çevirince sola, sola çevirince sağa gidiyordu. Şu an düzünü yapmaya çalışacağız. Tamam, diğerini de göndersen ayarlarını sonra yaparız. Şuradan gönderiyoruz.
Evet, buradan geldi. Buradan çekiyoruz. Bir şey yapmadık ama biraz ileri geri yapalım. Dur, çok çek. Heh.
O yağ var ya içinde, ben sıktım o onu şey yap.
Aynen işte iyice bulansın şeyine. Şöyle ileri geri yaparsanız iyice tele bulanır. Tamam. Şimdi bunların dümen sistemi kronik sıkıntılı. Yani her kullanan bir sıkıntı yaşayıp değiştiriyor. Bir kere kendi üzerinde gelen çok daha kalın bir teli var. O yüzden ince kullanmak daha rahatlatıyor. Ben o kalın kısmını da kullandım. Yani ilk geldiği halini de kullandım. Ben ikinci el almıştım. Satın aldığım arkadaş normal orijinal teliyle kullanıyordu. Ben de onunla kullanmaya devam ettim ama çok sert dönüyordu. Yani dümen hiç rahat değildi. Değiştirdikten sonra çok rahat ettik. Aşağı yukarı da 2 ay götürdü bu değiştirdiğim tel. Şimdi tekrar değiştiriyoruz bunu. Yani bunu anlaşılan böyle 2 ayda bir değiştirmek gerekiyor. Şu anda 2024'ün Haziran ayındayız. Ben iki tanesini 50 liraya aldım. Herhangi bir motosiklet tamircisinden bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Ama kromtel kullananlar da varmış. Kromtel de denenebilir. Ben bulamadım. Önce onu aradım ama bulamadım. O yüzden bunu aldım. Bir dahaki sefere de onu deneriz bakalım. Bir iki ay sonra. Şimdi geldik bu tarafa. Bu telleri şu gördüğünüz şu halkaların etrafından dolayıp kıstıracağız, sıkıştıracağız ve gerdireceğiz. Ondan sonra da balans ayarını yapacağız. Dengesini.
<laughs> Eyvallah ya.
Abi teşekkür ederiz vallahi. Hayat kurtardın.
Sen Sivas'ta abi değil mi memleket? Hemşeriyiz.
Şimdi bunun üzerine gelen şu kıstırma şeyleri var. Alyanlı. O orijinalinde geliyor zaten. Orada normalde de var. Onları çok kolay bir şekilde çıkartabiliyorsunuz. Heh.
Şimdi bir dakika önce geçici yapacağız.
Tabii doğru yaptık mı bu sefer ona bakalım.
Şu anda tamamladık. Şöyle şu anda dümen düz bir şekilde duruyor. Pırıl pırıl kablolarımız. Şurası da son hali bu şekilde. Balans ayarını yaptık. Yani bakın şöyle göstereyim. Sola çevirdiğimizde bakın bu tarafa dönüyor. Sağa çevirdiğimizde bu tarafa dönüyor. Tamamen ortalı bir şekilde şöyle düz durduğunda arkası da düz durmuş oluyor. Bunu başta ayarını yapamayabiliyorsunuz ama daha sonra şuralardan hani baktığınız sola gidince biraz gerili değil. Buradan biraz çeker, şuradan sıkıştırırsınız. Ya da tam tersi sağ değilse şuradan çeker sıkıştırırsınız. Bir şekilde dengeleniyor. En sonunda burayı biraz fazla sıkmışız. Çok sert dönüyordu. Altındaki civatayla şunu tutarak biraz açtık. Şurasını biraz gevşettik. Artık kolay bir şekilde dönüyor. Çok basit bir yapımı var. Biraz zahmetli, biraz uğraştırıyor ama çok da şey değil öyle. Yapılmayacak kadar bir şeyi yok. Bunu 2 ayda bir yapmak gerekiyor anlaşılan. Ben de şu an yeni tecrübe ediyorum. Yani ilk aldığımda bir sıkıntılıydı. Değiştirdim. Şu anda ne zaman yapmıştım? İşte 2 ay geçmiştir. 3 ay, 2 ay, 3 ay arası bir şey oldu. O kadar dayanabilmiş. Zaten çürümüş. Yani şu gördüğünüz şu tel, hatta şurası kopmak üzereymiş yani. Ben görmemişim. Benim dümen tarafından kopmuştu. Şuradan denizin içinde buradan kopmuştu. Ama burası da kopmak üzereymiş yani. Bunu 2 ayda bir değiştirmek lazım. Yani 1,5 aydan itibaren bir kontrollü gidip değiştirmek lazım. Son hali de şu şekilde gayet güzel bir şekilde oldu. Şimdi geri yerimize götürüyoruz bunu.